Uzman Data'dan merhabalar, ben Deniz. Bu videomuzda manuel fiyatlama ile nasıl otomatik alım satım yapabiliriz? Hisse senetlerinde ve kripto paralarda bunu göstereceğiz ve şu anda bir strateji değil, bu, e, manuel fiyatlamayla kendiniz nasıl teknik analizinizi yapıp, e, belirlediğiniz fiyatlar değdiğinde, denk geldiğinde nasıl alım satım yaparsınız onu göstereceğiz. Şu anda İş Bankası'nın dolar bazlı grafiğini açtık. Bunu nasıl yaptığımızı daha önceki videolarda gösteriyorduk. Şu anda kodu da bu şekilde siz de e, bakabilirsiniz. Eğer t-, TradingView ücretli planınız varsa bunları detaylı görebiliyorsunuz. T L grafiğinde de olur tabii ki. Yani şu anda mesela on altı T L, e, diyelim. Siz mesela beş T L'de alıp on altı T L'de satmak istiyorsunuz. Bu şekilde bir, e, beşten al on altıya sat, e, gibi bir şeye ayarladınız diyelim. E, bunu gösterelim şimdi. Bunu nasıl yapıyoruz? Uzman Data Strateji İndikatörüne geldiğimizde siz de aşağıdaki linkten deneyebilirsiniz. Burada, e, manuel fiyatlama, price, e, priceaction diye geçiyor indikatörü. Bu indikatöre kendiniz bir, e, değer giriyorsunuz. Yani teknik analizinizi kendiniz yaptınız, baktınız fiyat geçmişine. Atıyorum dip seviye, hisse senetleri için konuşacak olursak mesela dip seviye dolar bazında işte, e, on bir sent olsun. Sallıyorum şu anda. Herhangi bir hisse için farklı sonuçlar gelebilir. E, farklı değerlendirilebilir. Tamamen göreceli. on bir sentten alayım, işte yirmi iki sente iki katına satayım gibi böyle bir şey yazdınız mesela. Burada sistem ne yapıyor? Ee, dolar bazlı fiyatına İş Bankası'nın on bir sente geldiğinde alıp yirmi iki sente geldiğinde satıyor. Mesela geçmişe dönük burada, e, bakacak olursanız ne zaman denk gelmiş bunlar? iki bin on sekizde denk gelmiş. İşte on sent almış, yirmi ikiye satmış. Ee, on bir sente al diyoruz çünkü on bir ve altı ise tetiklenmiş oluyor emir. Burada on sente almış, e, buradaki tarihte. Sonra da iki bin yirmi ayında, Ocak iki bin yirmide satmış. Ee, sonra da Mart, e, iki bin yirmi birde almış on bir sentten. Sonra, e, yirmi üç sentten de sıfır altı sıfır dokuz iki bin yirmi ikide satmış gibi gibi. Bu tabii backtest'i böyle, e, bakıp yani her zaman bu şekilde olacak diye bir şey yok. Siz burada, e, e, buradaki amaç strateji oluşturmak da değil yani. E, burada kendiniz manuel fiyatları girip otomatik alım satımı, e, yapabilmek. Örneğin mesela şu anda, e, İş Bankası hissesi yarım dolar, yani sıfır nokta beş dolar. Atıyorum ben sıfır nokta yirmi beş dolara gelirse, yani dolar bazında şu an en tepe noktalarda yarı yarıya düşerse almak istiyorum, yatırım yapmak istiyorum diyebilirsiniz. Dersiniz ki sıfır nokta yirmi beşten al.
E, bunu normal platformlarda yapma şansınız yok. Yani İş Bankası hissesinin sıfır nokta yirmi beş dolar olduğu andaki T L karşılığı nedir geliyor soru. E, bunu maalesef, e, kendinizin takip etmesi gerekiyor ama biz bu şekilde böyle bir strateji kurduk diyelim. sıfır yirmi beşten al, e, ellide, tekrar sıfır ellide sat gibisinden böyle bir alarm kurarsak orada manuel fiyatlamaya girip burada direkt alarm oluştur dediğimizde o, e, sıfır yirmi beş dolara geldiğinde sistem bize haber veriyor, alarm geliyor. İstersek bunu, e, ayrıca aracı kuruma da iletebiliyoruz. Uzman Data aboneleri, e, ve bundan yararlanabiliyor. Buradaki mesaj kısmından, e, size özel kodu yerleştirdiğinizde bu alım emri, e, iletilmiş oluyor borsaya. Aynı şekilde yine T L bazında da kendiniz grafiklerde çalışıp, e, inceleyebilirsiniz. Örneğin işte sekiz T L'ye gelirse İş Bankası hissesi, e, alacağım, on altı T L'ye gelirse satacağım şeklinde yapıp, e, güncel fiyata göre sürekli bu, e, stratejinizi değiştirip güncelleyebilirsiniz teknik analizinize göre. E, geçmiş fiyatlarına bakarak, yani bir hissenin ederi nedir onu hesaplayıp ona göre alım satım yapabilirsiniz. Aynı şekilde Bitcoin'de de, kripto paralarda da bunu yapabiliyorsunuz. Burada da bir örnek vermek istedik mesela. Bunlar tamamen uydurma yaptığımız fiyatlar, yani bir mantığı yok şu anda. Ee, örnek olması açısından gösteriyoruz. Yatırım tavsiyesi değil. İşte Bitcoin otuz bin dolardayken al, altmış bin dolardayken sat diye basit bir strateji oluşturduk mesela. Şu anda işte altmış sekiz bin dolarlarda, otuz bin dolara gelirse burada strateji almış olacak aslında. Daha önceki geçmişine de bakabiliyorum bu şekilde. Daha önce otuz bin dolar ve altındayken alıp mesela şu an işte Ocak iki bin yirmide yedi bin dolardaymış, almış. Sonra, e, on üç sıfır üç iki bin yirmi birde altmış bir bin dolara satmış. Niye? altmış bin dolar ve üzeri ise sat diyorum aslında. Yine burada da, e, yirmi sıfır yedi iki bin yirmi birde yirmi dokuz bin yedi yüz doksan dolarmış. Yani ne değil, ne demiştik stratejide otuz bin dolar ve altı ise al. Sonra da yine on beş on iki bin yirmi birde, e, satmış. Satış koşulumuz neydi? altmış bin dolar ve üzeri ise sat şeklinde. Yine burada, e, yirmi dokuz bin dolarlardayken almış iki bin yirmide, iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi dörtte de altmış bin dolara görüp, e, satmış strateji. Buradan da görebiliyorsunuz. İşte buradan almış, buradan satmış. Artık bundan sonraki sizin tahmininiz neyse, yani hangi fiyattan, e, tekrar Bitcoin almak, satmak istiyorsanız orada manuel fiyatlama kısmında girip kendiniz belirleyip burada işte on beş bin dolara düşerse al da diyebilirsiniz. Yani iyice dibe vursun, e, sonra alayım, kaçırmayayım diyebilirsiniz. Sonra burada belirledikten sonra bu alım fiyatınızı ve satım fiyatınızı, e, bunu stratejiye bağladığınızda Bu şekilde, e, aslında fiyat geldiğinde otomatikman sistem buradan alarm oluştur dediğinizde, burada uzman data abone, e, kodunu girdiğinizde, e, otomatik olarak kripto borsasına bu emri iletip sizin yerinize, e, fırsatı kaçırmamış oluyor. Bazen bir anlık fiyat düşüşleri oluyor, e, keskin. E, direkt o anda, e, fırsatı kaçırmamış oluyorsunuz. Anında, e, yakalamış oluyorsunuz. O açıdan faydalı olabilir. E, ya da kendiniz belirlediğiniz yatırım stratejisi neyse ona göre bunları çeşitlendirebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Ee, siz de bu şekilde manuel kendi teknik analizinizi de yapıp, e, manuel fiyatlarla hisse senetlerinde ve kripto paralarda bu şekilde otomatik alım satım, e, yapabileceğinizi görmüş oldunuz. Uzman data, e, indikatörü sayesinde bunu nasıl kullanacağımızı göstermiş olduk. Bununla alakalı merak ettiğiniz konular varsa aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki, e, eğitim videomuzda görüşmek üzere. Başarılı trade'ler.